Yaşasın Hayat başlıyor. Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın.
Merhaba arkadaşlar, Yaşasın Hayat Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Taylan hocamın asistanı.
Ve ben de Taylan. Bugün gerçekten çok merak edilen bir konuyu konuşacağız. Gluten, yani şu son yıllarda herkesin dilinde olan glutensiz ekmek, glutensiz makarna derken tam olarak ne bu gluten meselesi?
Aynen, ben de çok merak ediyordum bu konuyu. Hani şey, markette glutensiz ürün rafları gördükçe acaba bu kadar önemli mi diye düşünüyorum. Taylan, sen bu konuda gerçekten çok araştırma yapmışsın, değil mi?
Evet, evet ve ve işte bu konuda çok ilginç bilgiler var. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü ve EFSA gibi kuruluşların yaptığı araştırmalar gerçekten göz açıcı.
Peki Taylan, en temelinden başlayalım. Gluten dediğimiz şey tam olarak nedir? Yani nasıl bir şey bu?
Çok güzel soru. Gluten aslında eee, bir protein grubu ve özellikle buğday, arpa, çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunuyor. Hani sen ekmek yoğurduğun zaman o esnek, yapışkan dokuyu fark etmişsindir. İşte o glutenin eseri.
Vay, demek o yapışkan his. Peki bu sadece ekmekte mi var? Başka hangi yiyeceklerde karşılaşıyoruz bununla?
Bu çok önemli bir nokta. Sadece ekmek değil tabii ki. Makarna, pizza hamuru, kurabiye, kek, hatta bazı soslar, çorbalar ve hatta ilaçlarda bile bulunabiliyor. Çünkü gluten aynı zamanda bir bağlayıcı görevi görüyor.
Hmm, ilaçlarda da mı? Bu hiç aklıma gelmemişti. Peki neden bu kadar yaygın kullanılıyor? Yani faydası ne bunun?
Çok pratik aslında. Gluten gıdalara o elastik yapıyı veriyor. Mesela ekmek hamurunu düşün. Gluten olmasaydı hamur parçalanırdı, şekil alamazdı. Ama tabii ki herkes için aynı şekilde faydalı değil bu durum.
İşte tam da bu noktada sağlık boyutu devreye giriyor, değil mi? Çölyak hastalığı. Bu ne tam olarak ve glutenle nasıl bir ilişkisi var?
Kesinlikle. Çölyak hastalığı eee, vücudun glutene karşı otoimmün bir tepkisi. Yani bağışıklık sistemi gluteni düşman olarak görüyor ve ve kendi bağırsak duvarına saldırıyor. Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre günümüzde insanoğlunun en sık rastlanan genetik hastalığı olarak kabul ediliyor.
Vay canına, bu kadar yaygın mı? Peki, e, belirtileri neler? İnsan nasıl anlar bunu?
Çok değişken belirtileri var aslında. Klasik olarak karın ağrısı, şişkinlik, ishal ama bazen çok farklı şekillerde de ortaya çıkabiliyor. Mesela demir eksikliği anemisi, kemik erimesi, hatta depresyon ve dikkat dağınıklığı bile.
Gerçekten mi? Depresyon ile gluten arasında bağlantı var mı yani? Bu çok ilginç.
Evet, çok ilginç araştırmalar var bu konuda. E F S A'nın desteklediği çalışmalarda çölyak hastalarında glutensiz diyete geçtikten sonra dikkat dağınıklığı şikayetlerinin çok iyi yanıt verdiği gösterilmiş. Hatta, hatta şizofreni ve otizm ile ilgili de çalışmalar var.
Bu arada çölyak dışında başka gluten problemleri de var mı? Hani bazı insanlar gluten hassasiyetim var diyor. Bu farklı bir şey mi?
Kesinlikle farklı. Non-çölyak gluten hassasiyeti dediğimiz durum var. Bu, e, çölyak testleri negatif çıkıyor ama kişi gluten aldığında rahatsızlık hissediyor. Ama dikkat edilmesi gereken nokta, gluten duyarlılığının çölyak hastalığına dönüştüğünü gösteren hiçbir araştırma yok şu anda.
Peki Taylan, glutensiz beslenme nasıl olmalı? Yani ee, sadece glutensiz ekmek almak yeterli mi? Yoksa daha karmaşık mı bu iş?
İyi sordun. Aslında düşünülenden çok daha karmaşık. Çünkü gluten sadece belirgin yerlerde değil, gizli yerlerde de bulunabiliyor. Mesela soya sosu, bazı baharatlar, hatta ruj ve diş macununda bile.
Ruj ve diş macunu da mı? Vay be. Peki doğal alternatifler neler? Yani gluten yerine ne yiyebiliriz?
Çok güzel alternatifler var. Pirinç, mısır, kinoa, amarant ve aslında bu tahıllar besin değeri açısından çok zengin. Mesela kinoa tam protein içeriyor. Hani bilirsin, bütün amino asitler mevcut.
Hmm. Peki bu diyetin maliyeti nasıl? Çünkü glutensiz ürünler genelde pahalı oluyor, değil mi?
Maalesef bu gerçekten bir sorun. Glutensiz ürünler normal ürünlerden iki üç kat daha pahalı olabiliyor. Ama doğal glutensiz yiyeceklere odaklanırsan sebze, meyve, et, balık, yumurta. Bunlar hem daha ekonomik hem de daha sağlıklı.
Mantıklı. Peki ya beslenme açısından eksiklik olur mu? Yani glutensiz beslenirken nelere dikkat etmeli?
Çok iyi nokta. Özellikle B vitaminleri, demir, kalsiyum. Çünkü birçok glutenli ürün bu vitaminlerle zenginleştiriliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerine göre glutensiz diyette çeşitliliğe çok dikkat etmek gerekiyor.
Taylan, bu konuda çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor galiba. Sen araştırmalarında nelere rastladın? En büyük yanlış bilinen nedir?
En büyük yanlış, gluten herkese zararlı algısı. E F S A'nın yaptığı kapsamlı değerlendirmelerde sağlıklı bireyler için glutenin zararlı olmadığı çok net şekilde belirtiliyor.
Ah, demek glutensiz beslenme trendi. Biraz abartılı mı yani? Peki kim glutensiz beslenmeli, kim beslenmemeli?
Kesinlikle sadece çölyak hastaları, gluten alerjisi olanlar ve tanısı konmuş gluten hassasiyeti olanlar. Bunun dışında sağlıklı bireyler için, eee, gereksiz bir kısıtlama aslında. Hatta bazen zararlı bile olabiliyor.
Zararlı mı? Nasıl yani? Bu çok merak ettim.
Çünkü glutensiz ürünler genelde daha fazla şeker, daha fazla yağ içeriyor ve tam tahıl liflerinden mahrum kalıyorsun. Amerikan Beslenme Derneği'nin araştırmalarında gereksiz glutensiz diyetin kalp sağlığına olumsuz etkisi gösterilmiş.
Vay, hiç düşünmemiştim bu açıdan. Peki ya çocuklarda durum nasıl? Anne sütü, gluten ilişkisi varmış gibi duymuştum.
Çok güncel bir araştırma alanı bu. Türkiye Sağlık Bilimleri Dergisi'nde yayınlanan çalışmalar gösteriyor ki, anne sütü ve tamamlayıcı beslenme zamanlaması çölyak riskini etkileyebiliyor. Ama henüz bu konuda net sonuçlar yok.
Peki günlük yaşamda? Gluten hassasiyeti olan biri nasıl yönetmeli bu durumu? Mesela dışarıda yemek yerken ne yapmalı?
Çok pratik öneriler var. Öncelikle, öncelikle etiket okuma alışkanlığı kazanmak çok önemli. Ve restoranlarda garsonlara açıkça sormak, bu yemek gluten içeriyor mu diye. Utanmaya gerek yok bu konuda.
Evet, haklısın. Peki evde neler yapılabilir? Yani e, mutfak düzenlemesi falan?
Kesinlikle çapraz kontaminasyon çok önemli. Ayrı kesme tahtaları, ayrı tost makinesi, hatta tereyağı kavanozu bile ayrı olmalı. Çünkü glutenli ekmekle temas etmiş bıçak tereyağına bulaşabilir.
Ah, bu detaylar çok önemli. Peki market alışverişinde nelere dikkat edilmeli? Gizli gluten kaynakları neler?
Gizli gluten kaynakları olarak şunları sayabilirim. Soya sosu, bazı çikolatalar, dondurma, konserve çorbalar ve ve en sinsi olanı bazı baharatlar. Çünkü anti topaklaşma maddesi olarak buğday nişastası kullanılabiliyor. O yüzden sertifikalı glutensiz ürünler daha güvenli.
Vay be Taylan, gerçekten çok kapsamlı bilgiler paylaştın. Şimdi ee, dinleyicilerimiz için özetleyecek olursak.
Evet, öncelikle gluten doğal bir protein ve sağlıklı bireyler için zararlı değil. Sadece çölyak, gluten alerjisi veya hassasiyeti olanlar kaçınmalı ve gereksiz glutensiz diyet bazen zararlı olabiliyor.
Kesinlikle. Ve en önemli nokta, şüphe halinde mutlaka doktora danışmak, değil mi? Kendi kendine teşhis koymak çok riskli.
Aynen. Çölyak teşhisi için kan testi ve biyopsi gerekiyor ve tedavisinin tek yolu ömür boyu glutensiz diyet ama doktor kontrolünde olmak şart.
Peki Taylan, Yaşasın Hayat podcast'imizin bu bölümünü burada sonlandırıyoruz. Dinleyicilerimiz için son bir tavsiye?
Panik yapmayın. Gluten konusunda bilimsel kaynaklara güvenin. Dünya Sağlık Örgütü, EFSA gibi kuruluşların önerilerini takip edin ve hatırlayın, dengeli beslenme her zaman en iyisi.
Harika. Sevgili dinleyicilerimiz, bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle Yaşasın Hayat büyüyor.
Ve sorularınızı yorumlarda bekliyoruz. Bir sonraki bölümde başka bir sağlık konusunda buluşmak üzere. Sağlıklı kalın, yaşasın hayat.
Yaşasın Hayat. Görüşürüz arkadaşlar.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.